Of ya.
Mazur'un sitesine baksana mı? O ne demek ya?
Mazur kim? Mazursun mu?
Ben seherbazlığın ne demek olmadığını bilmedim bu zamana kadar. Mazursun. Sen bu zamana kadar bir kere bile trolle bir arkadaş olmadın. Mazursun. Ben bin gece Hogwarts'ı sikimi taşağımı sürüp korudum. Sen bir gün bile bensiz kalmadın. Mazursun.
Ben seherbazlığın ne demek olmadığını bilmedim bu zamana kadar. Mazur. Sen bu zamana kadar bir kere bile
Bunun normali mi amına koyayım?
Olmadın.
Evet.
Oğlum ben normalini unuttum lan.
Mazur.
Ben seherbazlığın ne demek olmadığını bilmedim bu zamana kadar. Mazur. Sen bu zamana kadar
Bu ne amına koyayım?
Ben seherbazlığın ne demek
Ya Bilal Göregen ne alaka ya?
olmadığını bilmedim bu zamana kadar. Mazur.
Arapça.
Ben seherbazlığın ne
Arapça bakayım.
أنا لم أكن أعرف ماذا يعني أن تكون شفقا حتى الآن. أنت بواسيرة. أنت لم تكن صديقا للقزم حتى هذا الوقت.
E bu niye kadın oldu amına?
I didn't know what being auror means until now.
Abi kadın oldu ya. <laughs> Ya oğlum durun bak.
Hayır.
Bak yine başladınız amına koyayım. Durun bir ya.
Ben seherbazlığın ne demek olduğunu bilmedim bu zamana kadar.
Abi bu niye kadın oluyor?
Я до цього часу не
我
<laughs> Love you ne amına koyayım?
我直到现在才知道奥罗意味着什么。你是痔疮。
Love you ne amına koyayım?
你，直到这次你才。
Azericesini açsana bir de.
今まで闇払いが何を意味するのかわかりませんでした。
Mən indiyə qədər auror olmağın nə demək olduğunu bilmirdim.
Heh. Aynen öyle.
Siz hemoroidsiniz.
Hemoroidsiniz ne demek
Hemoroid.
Evet devam.
Basur.
Devam.
Siz hemoroidsiniz. Siz bu vaxta qədər heç vaxt trolla dostluq etməmisiniz. Bağışlayın.
Bak
Onu qorumaq üçün sikimə və toplarıma min gecə Hoqart tətbiq etdim.
Bak.
Bir gün belə mənsiz qalmadın. Bağışlayın.
Bağışladım hocam.
Eray mı?
Ben
Ya bu ne kanka? Bu ne amına koyayım ya?
Seherbazlığın ne demek olmadığını bilmedim bu zamana kadar. Mazur.
Sen bu ne iğrenç bir görsel amına koyayım ya.
Bu zamana kadar bir kere bile trolle bir arkadaş olmadı.
Sesine bak amına koyayım.
Ben bin gece Hogwarts sikimi taşağımı sürüp korudum. Sen bir gün bile bensiz kalmadın. Hayır.
En sonunda ne dedi amına
Bak şurada bozulup geri geliyor bak. Bak.
Hayır.
Annos var mı? Annos yok. Alizade var. Elraenn var.
Ben serbazlığın ne demek olmadığını bilmedim bu zamana kadar. Mazur. Sen bu zamana kadar bir kere bile trolle bir arkadaş olmadın. Mazur.
Alizade.
Ben serbazlığın ne demek olmadığını bilmedim bu zamana kadar. Mazur. Sen bu zamana kadar bir kere bile trolle bir arkadaş olmadın.
Ben serbazlığın
Kanka siz niye böyle şeylerle uğraşıyorsunuz ki ya?
Kanka dur devam et, çok uydu bu.
Ne demek olmadığını bilmedim bu zamana kadar. Mazur.
Bayağı uyudu kanka.
Sen
Bone nerede bir de? Bone yok kanka.
Gelecek gelecek.
Bu ne? Şiir anı.
Serbaz. Benim ona dediğim bu şiiri manisiyle birlikte Serbaz'a iletiyorum. Tamam.
Aa burada mıydı bu?
Bunları ilet.
Orijinali.
Söylüyorum şiirimi.
Söyle.
Ben serbazlığın ne demek olmadığını bilmedim bu zamana kadar.
Orijinali var mıymış ama?
Mazursun. Sen
Kanka bu videonun orijinali olamaz bu arada. Bu bir yerden alıntılı olmaz.
Orijinali sarmamış.
Kabul etmiyorum. Ben bunu Ebo'ya sesleniyorum buradan, bu videonun kaldırılmasını istiyorum. Ya da buranın kesilmesini istiyorum. Böyle olmaz.
Orijinaline denk geldik amına koyayım.
Abi
Ulan Adil ya.
Ulan Adil. <laughs>